Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. İtalya'nın Milano kenti yakınlarında meydana gelen özel uçak kazasında sekiz kişinin hayatını kaybettiği, üç kişinin de yaralandığı ifade edildi. P C on iki tipi tek motorlu turboprop tescilli uçak Milano Linate Havalimanı'ndan kalkışından kısa bir süre sonra binaların üzerine düştüğü ifade edildi. Elde edilen şu anlık verilere göre İsviçreli Pilatus şirketi tarafından tasarlanan tek motorlu uçakta iki pilot ve altı yolcusu ile Milano Linate Havalimanı'ndan ayrılan otuz altı pistinden ayrılan uçak pilotlar ile kuleyle temas kurmasının ardından tırmanışa geçti ve kısa bir süre sonra da düştüğü dile getirildi yapılan açıklamalarda. Düşen uçağın ise bir binanın üstüne düştüğü ve binada da üç kişi bulunduğu ve bu binada da bulunan üç kişinin de yaralandığı ifade edilirken pilotta bulunan altı kişi mürettebat, iki de pilotun hayatını kaybettiği açıklandı yapılan açıklamalara göre. Buradan hayatını kaybedenlere rahmet dileklerimizi iletirken yaralılara da acil şifa dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.